Merhabalar arkadaşlar, iyi haftalar dilerim, hoş geldiniz. otuz Ağustos iki bin yirmi bir Pazartesi bugün. otuz Ağustos aynı zamanda bugün Büyük Zafer Bayramımız. Herkesin bayramını kutluyorum öncelikle. Ee, yine önemli bir haftanın içerisindeyiz. Ee, ne zaman önemli değil ki diyeceksiniz. Vallahi önemli işte. Yani dünya için, bizim için, içeride dışarıda her günümüz önemli. Şimdi üç Eylül TÜİK enflasyonu açıklayacak. Bunu buna bir konuşalım, konuşacağız. Ona bağlı olarak şimdi bir faiz indirimi olacak mı, olmayacak mı? yirmi üç Eylül Merkez Bankası toplantısı var. Birkaç konu daha var. Şimdi oralara hemen geçmeden önce kısa bir özet geçmek istiyorum. Tabii ki dolar sekiz otuz beşlerde hani daha düşer mi filan, bunları da konuşalım. Şimdi önce bir özet geçelim. E, hafta sonu, yani geçen hafta bol bol Jackson Hole'u konuştuk. E, en sonunda Powell konuştu ve Powell'ın konuşmasında cumartesi günü yaptığım yayında detaylı bir şekilde anlattım. Ama kısa bir özet geçmek gerekirse ne dedi? Bir, bu sene içerisinde bir şekilde e, varlık alım programını e, azaltmaya başlıyoruz dedi. Yani yavaş yavaş piyasaya verdikleri paranın seviyesini azaltacaklar. Yani yüz yirmi milyar dolar değil de küçük küçük azalta azalta indireceğiz dedi. Bunun ne zaman başlayacağını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Şimdi e, Powell'ın konuşmasını piyasa güvercin algıladı. Dolayısıyla da e, borsa tarafı baktığınız zaman rekor kırdı. Yani yeni zirveler geldi. Bütün dünyada, özellikle Amerika borsalarında yeni rekorlar gördük. Güvercin algıladı Powell'ın konuşmasını. E, Tekrarlıyorum. Varlık alım programını azaltacağız bu sene ama ne zaman olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Bu şu anlama geliyor. Piyasada yeni rekorlar görmeye devam edebiliriz ama risk de büyüyor anlamına geliyor. Her an her şey olabilir. İşte riskleri buna göre dağıtıyor olmak lazım. Bu bir. İkincisi, faiz konusu çok önemliydi. E, faiz, e, faiz artışını şu anda hiç düşünmüyoruz. Hiç öyle bir sinyal vermedi. Hani iki bin yirmi ikiler, yirmi üç, yirmi üçler bile hani şey gibi görünüyor. E, sanki böyle iki bin yirmi üçten önce bu faiz artışı falan kesinlikle olmayacakmış gibi duruyor. Önce hani burayı çözüyor olmak lazım. Öyle görünüyor arkadaşlar. Kısaca verdiği şey bu. Hani söylediği şey bu. Kısaca bir üzerinden geçmek gerekirse tabii işin enflasyon tarafı var, şu var, bu var. Onları zaten konuşuyoruz. Bugün onu konuşmayacağım sizinle. Ee, biraz TÜİK'i konuşalım, enflasyonu konuşalım, e, kredileri konuşalım istiyorum. E, çünkü kredilerle ilgili de yeni yeni gelişmeler e, oldu. Şimdi arkadaşlar, geçen ay Temmuz ayında e, TÜİK, e, TÜİK'in açıkladığı enflasyon yüzde on sekiz nokta doksan beş idi. Yani hep böyle bir zirve göreceğiz, zirve göreceğiz, zirveden döneceğiz Nisan ayından beri duyuyorsunuz. E, Şahap Kavcıoğlu hatta e, Mart itibariyle göreve geldikten sonra Nisan'da zirveyi göreceğiz dedi enflasyonda. Ondan sonra düşmeye başlayacak dedi. Bu Nisan'dı.
Bunu söyledikten sonra ta işte geldik şu anda Ağustos'a. Temmuz on sekiz nokta doksan beşe kadar geldi. Politika faizimiz şu an yüzde on dokuz. Enflasyonumuz yüzde on sekiz nokta doksan beş. Yani arada hiç marj neredeyse yok. sıfır nokta sıfır beş gibi bir şey kaldı. Yani hani negatife döndük. Dolayısıyla mevduatta aslında kimsenin yani elini güçlendirecek bir durumda aslına bakarsanız yok. Yani yatırımcıya da bir şey kazandırmayacak bir faiz var şu anda. Hatta yok. Yani enflasyonla bir, bir, birebir birbirini eşitlemiş durumda. Şimdi bu ay Ağustos ayında enflasyonu gerçekten zirveden dönmüş haliyle görebiliriz arkadaşlar. Yani o zirveden dönüş şu anda başlıyor olacak. E, olma ihtimali çok yüksek. Yani e, öyle söyleyeyim. Piyasa da bunu bekliyor. Ben de böyle olacağını e, düşünüyorum. E, on sekiz nokta doksan beşin altında bir enflasyon bekliyoruz. Ama ne kadar işte bunu TÜİK hani ne yapacak, e, ne kadar ayarlar bilemiyorum şimdi. Ne çıkartır bilemiyorum. E, beklentim e, o ki e, faiz indirimi Eylül ayında olma olasılığı hani çok yüksek görünüyor arkadaşlar. Şimdi e, neden? Şimdi önce bir enflasyonu göreceğiz. Enflasyon düşük gelecek ama ne kadar gelecek onu bilmiyoruz. Geleceği rakam çok önemli. Eğer on sekiz doksan beşten aşağı iner, örneğin diyelim ki on yedi buçuk geldi. yüzde on yediye geldi bir anda. Yani ne kadar geleceğini bilmiyorum. O noktada e, bizim e, yirmi üç Eylül'de Merkez Bankası toplantısı var. Merkez Bankası toplantısında politika faizimiz on dokuz. E, ondan sonra e, enflasyonumuz e, gerçekten böyle faiz indirimine müsaade edecek bir aralığa gelirse, çünkü Şahap Kavcıoğlu ne dedi? Enflasyon dedi, yani faiz enflasyon üzerinde kalmaya devam edecek dedi. O zaman elli baz puan, yüz baz puan enflasyonda bir düşüş olursa olacak düşüşe göre bir miktar faiz indirim marjı veriyor anlamına geliyor. Yani orada biraz yerimiz var. Ama bu ne kadar olur? elli baz puan mı olur? yüz baz puan mı olur? Onu bilmek mümkün değil. Onu ancak üç Eylül'deki TÜİK'in açıklamasından sonra söyleyebiliriz size. Ama şu an çok güçlendi bu, çünkü artık hani enflasyon hakikaten buradan zirve yaptı ve zirveden döndü gözüyle bakıyoruz. Diğer e, bir şey de e, dolar sekiz otuz beşte. Yani işte dolar daha ne kadar iner? Yani iner mi inmez mi? Hani benim beklentim, e, daha önce de söylemiştim. E, ben zaten sekizin altını falan hayal diye bakıyorum, açık konuşayım. Yani benim için hayal, hatta mümkün görünmüyor. Yani en fazla olacağı hani e, yani sekiz yirmiler, belki sekiz yirmi bandına bir geri gidebilir en fazla. En fazla ama bakın diyorum. O, o da belli değil. Yani şu seviyeler çok iyi seviyeler bana göre dolar için. Niye bu seviyeler, seviyelerde diyecek olursanız, bunu konuştuk daha önce. İçeri biraz para girdi arkadaşlar. İşte nereden girdi? I M F'ten para geldi. Yani biraz paralandık, öyle söyleyeyim size.
E, turizmden bir şeyler geldi biliyorsunuz, turizm gelirleri. Azıcık da olsa böyle bir yabancı girişi oldu. Öyle böyle azıcık böyle oradan buradan e, merkezin rezervleri yaptığımız swaplarla biraz böyle e, işte kağıt üzerinde de olsa böyle brüt rezervlerimizde bir şey var. Artış var. Yani elimiz hani böyle Nisan'dan Mayıs'tan çıkarken ya da Haziran'daki gibi değil. Temmuz, Ağustos'ta elimizi biraz güçlendirdik. Elimizde bir miktar para var, dolar var. Bu nedenle kur da bir gevşeme, rahatlama var. Zaten hani böyle bir hücum da olmadı. Bir jeopolitik risklerle alakalı masaya da bir şey gelmedi. Dolayısıyla böyle hafiften böyle gelirlerimizin arttığı da bir dönem yaşının içerisindeyiz. Öyle bir yaz geçirdik yani, öyle söyleyelim. Dolar da sekiz otuz beşlere kadar geldi. Şimdi e, buradan dediğim gibi ben böyle çok, çünkü yedinin altını sekizin altını telaffuz edenler var. Hani yedi hatta yedinin altını falan. Yani arkadaşlar yani mümkün değil ya, bu, bu böyle bir şey olamaz. Neden? Çünkü bu ihracatçıya da zarar. Bu mantıklı değil. E, aynen bu şeye döndük. Naci Ağbal dönemini hatırlayın. E, dolarda işte kesin altılar falan gelecek diyorlardı. Ne oldu? Yani hani bir altı doksanları falan böyle bir seferde bir gördü zaten, bir anda fırladı gitti. Yani şöyle bir şey var e, arkadaşlar. Yani dolar ne kadar aşağıya inerse insin, ne kadar inerse insin, o biz yukarıda bir sekiz sekseni gördüğümüz için en ufak bir e, şeyde, bir riskte, en ufak bir, bir, bir şey olduğunda e, ne kadar indiyse o kadar hızlı fırlayıp gidiyor. Yani çok hızlı bir şekilde bir, bir bakıyorsunuz mesela e, şu an işte sekiz diyelim ki otuz beş, bir bakıyorsunuz küt diye sekiz seksene gidebilir. Yani önemli bir jeopolitik örneğin diyelim ki bir, e, bir şey olursa. Aynen mesela diyelim ki Şahap Naci Ağbal'ın görevden alınması gibi yurt içinde veya yurt dışından kaynaklı öyle önemli bir şey olur ise indiği gibi çok hızlı bir şekilde çıkar. Benim dolarda beklentim sekizin altına gelmeyeceği, yani sekizli seviyeler diyelim ama bu nedir? İşte sekiz yirmi inse bile sekiz yirmi bana göre, bana göre arkadaşlar doğru olur olmaz değil. Ben en fazla sekiz yirmi bekliyorum. sekiz yirmi bandında bir şeyler olur en düşük seviye ama daha da onun altını beklemiyorum açıkçası. Çünkü ne olduysa oldu. Bütün sinyaller, bütün paralar, onlar bunlar geldi. Ha bu saatten sonra yeni anlaşmalar, yeni paralar gelirse o zaman daha farklı şeyleri konuşuruz. Ama doların sekizin altına gitmesi hiç kimsenin işine gelmez. Bizim de işimize gelmez. Bizim de işimize gelmez. Yani ihracatçının işine de gelmez. Öyle söyleyeyim size. Ee, dolayısıyla yukarıda bir sekiz seksen var dolar için. Aşağıda şu anda sekiz otuz beş var. Yani sekiz otuz beşte e, iyi seviyelerde olduğunu düşünüyorum. E, bu kadar aşağıya gelmesi aynı zamanda faiz indirimi için de bir marj oluşturduğunu düşünüyorum. Çünkü siz eğer faizi ne yap, biz faizi indirirsek ne diyorduk? Faizi indirirsek ayağımıza sıkmış oluruz. Çünkü buradan kur sekiz otuz beşe kadar e, yani bu kadar düştüyse eğer sekiz seksene kadar, yani arada epey bir marj var. Yani biz faizi düşürsek bile dolar diyelim ki çıktı. Dolar kuru çıksa bile e, yani hani böyle bir dokuzları falan, yani sekiz seksende olsaydı dokuzlara giderdi ya da sekiz yetmişte olsaydı dokuzlara hızlı bir şekilde giderdi. Ama siz eğer döviz artışına, faiz artışına böyle sekiz yirmilerle sekiz otuzlarla giriyorsanız eğer oralara gitmez arkadaşlar. Yani dokuzları görmez. sekiz seksenleri e, de zor görür. Fakat işte her e, şey kritik. Yani ne kadar faiz e, düşüreceğimiz de önemli. Yani iki yüz baz puan, üç yüz baz puan mı yoksa elli baz puan mı? Bunlar da şey yapacak. Yani kur üzerinde etkisi olacak. Neticede e, şu anda doların iyi bir seviyede olduğunu düşünüyorum. Yani aşağılarda bir yerde olduğunu düşünüyorum. Azıcık daha aşağı gitse bile çok küçük. E, yukarı e, çıkma e, mutlaka bir parça yukarı çıkacak. Özellikle faiz indirimi beklediğim için söylüyorum. Faiz indirimiyle biraz yukarı çıkabilir ama yukarı, yukarı çıkacağı seviyeler e, sekiz seksenin üzerine çıkmayabilir. Orada da dediğim gibi ne kadar faiz artışı yapacağına bağlı ve o tarihe doğru gittiğimiz zaman e, acaba dolar nerelerde olacak kısmına bağlı olarak. Çünkü hani dövizi düşürdük, yani dolar kurunu epey bir aşağıya getirdiksek eğer, o zaman e, şuna bakmamız lazım. Hakikaten bunu değerlendiriyor olmamız lazım. İşte değerlendirmek için de bir faiz indirimi yapıyor olacağız herhalde. Şimdi bu, burayı çok uzattım böyle. Neden? Yani uzattım arkadaşlar. Uzatmak istiyorum yani. Uzatmak istiyorum. Aa, yani anlatmaya, anlatamadığımı acaba anlamayan var mı? Çünkü hani böyle dediniz şöyle oldu, şöyle dediniz böyle oldu filan diyorsunuz. Üzülüyorum o zaman. Ee, yani hepsini birbirine bağlı, zincirleme bağlı. Yani hani faiz inecek ama orada oraya gittiğimizde dolar kuru ne olacak? Bu da önemli. Hani e, filan filan. Şimdi dolayısıyla e, elimizde şu anda demek ki ne var? Düşük bir kur var. Bir faiz indirimi gelme olasılığı çok yüksek e, arkadaşlar. Ama diğer taraftan da masanın öteki tarafında da jeopolitik riskler duruyor. İşte bir Afganistan meselesi var. E, her an bir şey çıkabiliyor filan. Yani belli olmuyor. O jeopolitik risklerimiz hala masada duruyor. İşte o tarz bir şey zaten gerçekleştiğinde zaten hani kuru tutana aşk olsun. Ama belli ki biz bir faiz indirimi yapacağız. Bunun için bütün zemini, bütün altyapıyı buna göre hazırlamış durumdayız arkadaşlar. Evet, devam edecek olursak devam edelim, devam edelim. Bütün bunlar olurken enteresan bir şekilde Bireysel kredilere bir sınırlama biliyorsunuz şu anda e, Bakan, Sayın Bakan Lütfi Elvan e, açıkladı. Ee, özellikle bireysel krediler, çünkü KOBİ'lerle ilgili bir K G F çalışması var. Ee, ama bireysel kredilere bir sınırlama e, yapacağız şeklinde açıklama yaptı. Yani yapmak istiyoruz dedi. Çünkü bireysel kredilerde özellikle birinci sırada ihtiyaç kredisi vardı, saymıştım size. Ee, inanılmaz şekilde bu sene e, çok büyük bir şey var. Yani kredide bir patlama var. Yani çok yüksek seviyede kullanılmış durumda. Dolayısıyla hani burayı bir azaltmak istiyoruz. Yani bir taraftan faiz indirmek istiyoruz ama bir taraftan da kredileri kısmak istiyoruz. Yani bu şu anlama geliyor. Eğer kredileri bir sınırlama gelecek olursa şu anlama geliyor. Birincisi, herkese bir kere kredi vermeyecekler. Yani zaten vermiyorlar da. Çünkü yani bir bankaya gidiyorsunuz, acayip şey yapıyorlar, işte ne kadar gelirim var, şu var, bu var. Bir sürü soruyu soruyorlar size. Ee, öyle kolay kolay kredi vermiyorlar. Özellikle de özel bankalar. Ee, ama bir de sınırlama gelir ise e, size diyebilir ki en fazla bu kadar para verebilirim size ve sen bunu bu vadede ödemek zorundasın. Yani vadelere bir kısıtlama, taksit sayılarına bir e, azaltma, e, kullandığı, kullanacağınız krediye işte bir e, sınır, bir e, sınırlama. Ee, örneğin diyelim ki yani başka yerlerde de kredi kullanmışsınızdır, geliriniz yüksektir ama e, diyebilir ki sizin zaten şu anda mevcutta şu kadar krediniz var. Geliriniz olsa bile ben bunun üstüne çıkamıyorum gibi şeyler önünüze gelecek muhtemelen. Yani bir taraftan böyle sıkıyoruz, bir taraftan indiriyoruz arkadaşlar. Yani böyle ikisini bir arada yapıyoruz. Yani e, bu bir sıkılaştırmadır, yani bu bir parasal sıkılaştırmadır. Ama bir taraftan da faizi indirmeye çalışıyoruz gibi böyle e, yani nasıl diyeyim size, faizi indirelim ama hani kredilere de boğmayalım. Ee, insanlar gidip böyle kredilere hücum etmesin. Ee, ondan sonra hani alacaklarsa da belli seviyelerde kredi kullansınlar e, gibi e, hani bir büyüme gerçekleştirelim. Çünkü yani aslında kredi kullanımıyla beraber, çünkü büyüme de ona göre gerçekleşiyor. Yani e, Yani bir büyüme sağlayalım ama hani tam böyle ifade edemedim size. Hani bir büyüme yapalım ama bunun da bir sınırı olsun, bir yerde durduralım. Bunu herkes de buna boğmayalım gibi gibi mesajlar var. Ee, yani bunlar tabii şu anda tam resmi olarak açıklanmadı ama e, Hazine Bakanı bunları tek tek açıkladı. K G F'leri, KOBİ'lere destek, bireysel kredilere kesinlikle sıkılaştırma. Böyle bireysel anlamda sıkıyoruz yani. Boğazlarımız böyle biraz daha sıkılacak arkadaşlar ama faizi indireceğiz böyle. Hatta şöyle olacak. Faiz indi, evet, böyle biz, biz ona bakacağız, o bize bakacak. Ondan sonra belki de hani kullanamayacağız ya da küçük kullanacağız gibi gibi gibi. Şu anda başlamadı ama şu an öyle bir şey yok. Olacak diyelim, olacak. Bu Eylül ayı içerisinde Eylül'le beraber ortalığa başlayacak, girecek. Şimdi bunu da söyledikten sonra hemen şöyle bakıyorum. Enflasyonun e, anlattım size, doları anlattım. Şimdi tabii altın e, Powell konuşması sonrasında güvercin bir duruş. Dolayısıyla hani enflasyonun geçici olmayacağı konusu bir şekilde artık yavaş yavaş aslında Amerika'da yani yatırımcılar da şunu görüyor. Diyor ki evet ya hani bir güvercinlik var ama hani bir de bir sıkılaştırma da geliyor önümüzdeki dönem. Ama bir taraftan enflasyon da var. E, bu enflasyon da kolay kolay geçmeyecek. E, enflasyonu hadi bir kenara bırakalım ama hani gerçekten bir sıkılaştırmaya doğru gidiyorsak artık gidiyoruz. Artık bunu hani fed söylüyor bunu. O zaman biraz böyle biraz biraz altınla pozisyon alalım dönemi. Altın bin sekiz yüz on beş dolar. E, dolayısıyla hani e, altının hani buralarda kalması çok önemli. bin sekiz yüz doların üzerinde ons altının kalması çok önemli arkadaşlar. Çünkü çıkıyor ama kalamıyor. Yani bir gün iki gün kalıyor sonra düşüyor. Şimdi buralarda böyle bir, gerçekten hani kalması, e, yukarı çıkması ve buralarda kapanış yapıyor olması önemli. Yine kritik bir seviyede. Geçen sefer de çünkü buralara geldi, hatta biraz üstüne çıktı. Ondan sonra geri bin sekiz yüz doların altına inmişti. Buraları takip edeceğiz, bu seviyeleri. Şu an bin sekiz yüz on beş dolar ons altın. Dolar da sekiz otuz üç. Tabii gram altıncıların biraz daha beklemesi gerekecek. Neden? Çünkü kur e, imkan vermiyor. E, özellikle hani düşük kur gram altın yatırımcısına da imkan vermiyor. E, Yani dolar artarsa, kur artarsa çünkü gram altın fiyatı da e, artıyor arkadaşlar. Bu nedenle hani bu Eylül ayı özellikle e, faize kadar geçecek olan süre, hani Eylül ayı biraz böyle hani e, bunları takip ediyor olacağız, öyle söyleyeyim. Bunları takip etmemiz gerekiyor. Yani her gün yeni bir şeye gebe olduğu için e, yani net böyle olacak, şöyle olacak e, da demek çok zor. Evet, peki. E, Şimdi ha bir taraftan da çok enteresan, e, enteresan geliyor bana. Yani yıllardır hani ben de e, takip ettiğim, bildiğim şeyler olduğu için söylüyorum. E, yani Türkiye'de ilk defa herhalde e, inşaat şirketleri, müteahhitler greve geçtiler. Yani geçiyorlar. Yani iş bırakma eğilimi yapacaklar. Bakın müteahhitler iş bırakma eğilimi yapıyor. Yani bu e, konut üreten bunlar. Yani adam inşaat yapıyor, inşaatı bırakacak inşaat firması, yapmayacak. Greve gidiyoruz diyor ve şu anda hani uzun zamandır, yani aylardır sesini duyurmaya çalışıyorlar. Ama herhangi bir karşılık göremedikleri için e, çimento sektöründen çok e, acayip rahatsızlar. Çünkü çimento fiyatları böyle hani iki katı, üç katı, beş katı şeklinde böyle artarak devam ediyor. E, ve herhangi bir olumlu şey de almadıkları için e, olumlu bir tepki de gelmiyor. Geçen gün çimentoculardan da bir cevap geldi. Onlar da şunu söylüyorlar. Yani maliyetlerimiz çok yüksek. Yok enerji, yok şu bu, yok bu bilmem ne. Hatta e, hani böyle şöyle söyleyeyim. E, aylardır bunu söylüyorlar. Bu da söylemesine rağmen sanki hiç söylemiyorlarmış gibi çimento sektörü tekrar üzerine e, koyuyor. Yani tekrar tekrar fiyat artırıyor. Yani böyle bir hani yapmasa böyle yatayda da kalmıyor, olduğu gibi fiyat arttırıyor. Öyle söyleyeyim size.
E, Türkiye'de bütün e, inşaat e, şirketlerinin e, İMKON, e, Tahir Bey, Tahir Tellioğlu'nun başında olduğu e, inşaat, tam doğrusunu açıklamasını söyleyemeyebilirim. İMKON, İnşaat Müteahhitlerinin içerisinde olduğu e, bütün Anadolu, bütün Türkiye'den e, şeyler var. Yani bu işi yapan, e, işin başındaki insanlar buraya üye. Şimdi herkes bayrak kaldırmış durumda. Hani greve gidiyoruz, iş bırakma eylemine gidiyoruz. Ne zaman ki işte bu çimento fiyatları normale döndü, o zaman işe tekrar başladı. Yani hani enteresan olan şu, e, hani nice grevler, nice protestolar, neler neler e, şahit olduk. Belki de bu bir ilk olacak ve hani inşaat sektörü, yani benim hatırladığım öyle, e, müteahhitin kendisi, inşaat firmasının kendisi zamlardan e, rahatsız olduğu için, e, üretim yapamadığı için iş bırakacaklar, boykot edecekler. E, haklılar, haklılar. Çünkü bu ülkenin üretime de ihtiyacı var. E, kartelle maalesef bazı sektörler arkadaşlar kartelleşmiştir. Bazılarını yıkmak kolay değildir. Hakikaten böyle mesela bir beton lobisi mesela, hani biz, biz bizde var yani, hani bu bu bir gerçek. E, ve çok şeydir yani güçlü bir e, lobidir bu. E, yani burayı delmek o kadar kolay değil. E, dolayısıyla hani aylardır hani böyle baş kaldırmalarına ve konuşmalarına rağmen bir sonuç elde edemediler. E, dünyada çok önemli bir çimento üreticisiyiz. E, hatta ilk sıralarda geliyoruz. Avrupa'da falan birinci sıradayız. İhracat konusunda çok çok iyiyiz. Yani çok e, ihracat yapan en önemli ülkeler arasında yer alıyoruz. E, sıkıntılardan bir tanesi de aslına bakarsanız o anlamda e, ürettiğimizi e, dışarı gönderiyor olmamız. E, bence iç piyasaya yeteri kadar vermiyoruz gibi geliyor. Çünkü şu anda zaten dünyada arz tarafında biliyorsunuz tedarik konusunda problemler var. O noktada e, siz içeriye değil de dışarı gönderirseniz, önce içeriği halletmezseniz eğer, e, yani fiyat yükselir, yani elinizde e, mal olmayabilir. Hepsini dışarı gönderirsiniz. Çünkü oradan dolarlar geliyor, orada yeşiller geliyor. Buradan nakit de satsanız T L'ye geliyor ama yukarı iler oradan dolar geliyor. Yani daha bereketli e, bir para. E, böyle sıkıntılar var. Tabii bu konut üzerinde de çok önemli etkisi olacak bu grevin. Öyle değil, öyle böyle değil. E, iş bırakma. Zaten hani konut üretiminde bildiğiniz sınıfta kaldık yani. Hani bu son bir, bir buçuk yıldır e, ruhsatlar falan alınıyor ama izinler veriliyor ama o izinler ruhsata arkadaşlar hani inşaata dönmediği sürece hiçbir anlamı yok. Yani izin, yapı izin istatistikleri açıklanıyor ama hani siz inşaatı yapmıyorsanız bir anlamı yok onun. E, bu üretim kısmında yani inşaatçılar da çok büyük sıkıntıdılar. Hatta onlar iki bin on sekizden önce başlamıştı sıkıntılar ama iki bin on sekiz böyle şey bir nokta oldu. Tam böyle e, önemli böyle hani ondan sonra hepten geriye gittiler. Yani arz tarafında da sıkıntılar oldu. Ee, böyle bakalım, oradan da bir takip ediyor olacağız. Ee, konut e, Üretimi önemli, özellikle fiyatlar üzerinde çok önemli bir etkisi var. Çünkü siz eğer üretim yapmazsanız, yani ortada mal olmazsa fiyatlar artar. Yani malı üretiyor olmak lazım her şekilde. Bakın kira fiyatlarını konuşuyoruz, işte satılık fiyatlarını falan konuşuyoruz. E, mal olmazsa fiyat yükselir. Malın olması lazım. Yani mal, mal yok. Bu kadar basit yani. Evet, çok iyi bakın kendinize arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyelim. Yarın görüşmek üzere.